Cildinin her zaman sağlıkla ışıldamasını kim istemez ki? Size birazdan tarifini vereceğim. Bu yağın gücüyle cildiniz derinlemesine beslenecek ve cildinizin başka hiçbir şeye ihtiyacı olmadığını göreceksiniz. Tek yapmanız gereken yüzünüzü her gün bu yağ ile masaj yapmanızdır. Bu yağ cildinizi nemlendirecek. Bahçemdeki sardunyalardan yararlanıyorum. Saplarını kestim. Hemen şöyle güzelce yıkıyorum bunları. Sirkeli suyun içerisinde bekletin ki tamamen steril ve temiz olsun. Tüm yaprakları iki taraflı olarak güzelce ovalayarak suyun içerisinde 5 dakika beklettim. Ve ardından duru temiz suyla bir kere daha yıkayıp ve sonrasında kurulama işlemi yapıyoruz. Sardunya yağı hazırlayacağız. Diğer yağlardan biraz farklı hazırlanıyor. Püf noktalarıyla anlattım. Lütfen dikkatlice izleyin. Yaprakları tamamen güzelce yıkadıktan sonra iyi bir biçimde kurulanması gerekiyor. Havlu peçete ya da temiz bir pamuklu bezle güzelce kurulayın. Ve yaprakların özünden yararlanabilmek için bu şekilde merdane ya da oklava yardımıyla yaprakların üzerine baskı uyguluyoruz. Sardunya yağı özellikle hassas ciltler için olumlu etkilere sahiptir. Cildi hızla yenileyerek pürüzsüz hale getiriyor. Diğer adıyla ıtır yağı, yani günlük cilt bakımının bir parçası olarak bunu kullandığınızda cildiniz için çok güzel etkileri olduğunu görürsünüz arkadaşlar. Yüzyıllardır kullanılan bu yağ cilt için çok faydalı. Antibakteriyel özelliklere sahip olduğundan vücuttaki kokuların giderilmesine de yardımcı olur. Yani doğal bir deodorant olarak da kullanılabilir. Sardunya yağı yaşlanmak, kırışıklıklar, kuru ciltlerin tedavisi için oldukça etkilidir. Yüzü sıkılaştırır ve yaşlanmanın etkilerini yavaşlatır. Çünkü kırışıklıkların görünümü en aza indirme gücüne sahiptir. Şimdi hazırlamış olduğumuz yaprakları gördüğünüz gibi merdane ile ezdik ve metal kullanmadan elimizle şöyle birkaç parçaya bölüp cam bir kabın içerisine bunları doldurduk. Tahta kaşıkla güzelce baskı uyguladık. Burada yağ kullanıyorum. Zeytinyağı ekledim ben. Halis zeytinyağı ile hazırlarsanız çok daha güzel olacaktır. Susam yağı da kullanabilirsiniz. İyice baskı uygulayıp kapağını kapattık ve buzdolabında 24 saat bekletiyoruz. 24 saat sonra bunu tekrar tahta kaşıkla şöyle iyice karıştırıyorum ve kapağı açık olarak bunu 2 saat kadar daha beklettim. Daha sonrasında bunu koyu bir şişenin içerisine aktaracağız.
Ben burada biten bir şurup şişesi vardı. Bu şekilde bunu güzelce yıkadım, içini kuruladım. Hiçbir şekilde ıslak olmayacak ve temiz olacak. Koyu renk şişeniz yoksa dış kısmını alüminyum folyo gibi kaplayıp karanlık ortam sağlayabilirsiniz. Bu şekilde yağımızı buraya süzüyoruz. Bu yağ ile cilt bakım maskelerine birkaç damla eklemeniz yeterli olacaktır. Ya da aloe vera jelinin içerisine şöyle 1-1,5 çay kaşığı kadar ilave edip güzelce karıştırıp kendinize güzel bir sardunya kremi hazırlayabilirsiniz. Ya da bu yağı tek başına temiz olan cilde birkaç damla alıp avuç içerisine elinizle şöyle ardından parmaklarınızın ucuyla küçük noktalar halinde cildinize uygulayın. Ve ardından yıkamanıza gerek yok. Ellerinize de mutlaka uygulayın arkadaşlar. Hem ellerinizin daha güzel görünmesini sağlayacaktır, hem de nemlendirecektir teninizi. Tırnaklarınıza uygulamayı ihmal etmeyin. Hem tırnak kırılmalarının önüne geçiyor hem de güzel doğal bir bakım yapmış oluyor. Aynı zamanda tırnak uzatmak isteyen arkadaşlarım için de daha hızlı tırnak uzatmaları mümkün olabiliyor. Sardunya yağımızın raf ömrü bu tarz bir şişenin içerisinde ve buzdolabında 2,5 aydır. 2,5 aydan sonra arta kalan malzeme kullanılmıyor. Bu yüzden şişenin üzerine yapım tarihini yazmanızı öneriyorum arkadaşlar. Malzeme hassasiyetiniz varsa lütfen bunu kullanmayın ve altı açıklamalar bölümüne de yazıyorum tüm detaylarıyla, sizlere kolaylık olsun istedim. Ve kanalıma katıl butonu ekledim arkadaşlar. Katıl butonuna tıklayarak kanalıma destek olursanız memnun olurum.